Boris bayağı sinirlendi. Ebe gümecine yeşil yumurta koydu. Aa, Boris bu arkadaşlara söyle orada yumurta yapmasınlar aşkım ya. Bak ben ne zaman buraya gelsem sen o kapının oraya gidip çıkmamı engelleyip üstüme saldırıyorsun. Bir kere bu dövüş adaletsiz bir dövüş. Markete gidelim. Marketten yumurta alacağız. Kolay gelsin. Merhaba. Aleykümselam. Bakalım. Oo. Evet. Marketten bir yumurta aldık. Bir mavi yumurta alalım. İki. Üç. Pembe yumurta burada dursun. Evet. Şimdi yeşil yumurta bakın. Bir de kırmızı yumurta aldık. Boris bayağı sinirlendi. Ebe gümecine yeşil yumurta koydu. Aa, Boris bu arkadaşlara söyle orada yumurta yapmasınlar aşkım ya. Bak ben ne zaman buraya gelsem sen o kapının oraya gidip çıkmamı engelleyip üstüme saldırıyorsun. Bir kere bu dövüş adaletsiz bir dövüş. Bu haksız bir dövüş oluyor. Çünkü beni köşeye sıkıştırıyorsun, kümese kapatıyorsun. Olmaz. Lütfen müsaade et. Boris'cim, lütfen müsaade eder misin? Lütfen. Hayır bak. Hayır bak lütfen. Bak ebe gümeci topladık bak. Zarar vermedik. Üç tane yumurta aldım ya. Biri orada kollukta duruyor yumurtalar. Bak. Terbiyesiz. Başıma atlamaya çalışıyor. Boris gider misin? Git oğlum git, sen akıllısın, sen bir tanesin. Sen biliyorum. Benim zaten köpek almama gerek yok ki, bahçede sen varsın yetiyor. Boris internette senin için onun yahnisinin yapılma vakti gelmiş diyorlar. Bilgin olsun. Ama kıyamam ben sana.
Öbür taraftan da yumurta toplayacağız. Öbür folluktan. Cücenin yumurtası var. Evet, bir tane daha. Cücenin bu yumurtası gene burada folluk olarak dursun. Yeşil yumurtaları alalım. Beyaz yumurtayı da alalım. Buranın adını Mutlu Tavuklar Kümesi koymamız lazım. Evet arkadaşlar. Of, Mutlu Tavuklar Kümesimizden bir beyaz, bir cüce yumurtası, dört tane kırmızı, dört tane yeşil yumurta almış olduk. Ebe gümecinin yanında yeşillikleri çok belli olmuyor. Nanelerimiz evet tutmuş. Ektiğim maydanoz yirmi bir gün sonra patlayacak. Ama şeyler, bakın, enginarlar, onlar da tutmuş. Ya bu ne çiçeğiyse unuttum ya. Bu da mine. Kar topu gibi çok güzel bir çiçek.